I divert your eyes to the experinator.
Herkese merhaba arkadaşlar. Doktor Gaming'in bir videosuyla tekrar karşınızdayız.
We'll find out which experiments we'll be doing today.
Bugün sizlerle Minecraft e, The Lab oynuyoruz. E, Hive M C server'dayız arkadaşlar. İşte şöyle.
Rocket Race,
Rocket Race güzel değil ya.
Gold Rush, and Electric Floor.
Gold Rush iyi idare eder. O da iyi değil. Büyük ihtimalle e, arkadaşlar söylediğim gibi yeni serilere başla başlayacağım.
A rather fine selection, wouldn't you say? Well, let's get to it. Start the teleporters.
Başlayacaktım ve başladım. Allah, envanteri açtık. Tamam, oldu. Yeni serilere başlayacağım. Ee, Gold Rush'tan, ay Gold Rush diyorum. <clears throat> Nedir ismi? S G Heroes'tan sonra The Lab çekiyorum. Böyle mini mini games'ler çekiyorum. Mini mini games'ler oldu ya. Olmadı. İşte bakalım Rocket Race. Şöyle şunu aldık. Ay boşaltalım. Az kalsın boşaltmadan gidecektik. Şöyle şu, şu diamond'ı da alalım. O diamond. Sıralamadayım. Üçüncüyüm. Ya şu kömürü de alalım. O birinciyim. G G. Şey kalmadı. Ah, şurada zümrüt var. Orada Allah. Ee, sıralamadan düştüm sanırım. Şurada bir daha bir tane daha zümrüt vardı. Şurada bir tane daha zümrüt vardı. Orada da bir altın var. Oo, iyi yere iyi yeri kazmışız. Hadi. Üçüncüyüm. İkinci oldum. Hadi. Bitmek üzere otuz. Aa, bitmek. Bitti. Birinciyim. Oo. Yemem. Dada. G G. İyi oyundu arkadaşlar. Şunda ne yapıyoruz? Gold Rush'sa buna benzer. Bu sefer sadece goldları kırıyor. İşte goldlar var etrafta, goldları kırıyoruz. Birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Bu arada Türk var. By Folk. Şöyle kıralım şunu. Ah, lagda kaldım. Bug'da kaldım. Uf, çok kötü oldu. Adamlar süper oynuyor lan. Daha dört altın tek kırabildim. Şöyle, şöyle altını kırdılar. sekiz oldu. Ya sıralamada bile değilim. O ikinciyim, ikinciyim. Üçüncü oldum.
Hadi ikinciyim. Ya şuradan hemen sıralamadan düşüp çıkabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle geldiğiniz yerden geri dönerseniz eşyalar, altınlar yenilenecek. Ben hep öyle yapıyorum. Şuraları kırmışlar yine. Üçüncüyüm ve düşmedim. Ah, ben almadım. Şu, şu yenilenseniz. Çok çok bekledim. Çok bekledim. Çok boş oldu. yirmi saniye var. Şunu ben alayım baby. Şunu da ben alayım. Şunu da ben alayım. Hala sıralamada değiliz. Önemli değil ama ilk oyun birinci olmuştuk. Onu alamazsın. Şurada ben. Hadi be. Önemli. Hala birinciyim ama sıralama. Genel sıralamada hala birinciyim. Diğer oyuna kaldı ama ilk, büyük ihtimalle ilk üçteyim bu oyun. Fanuslara gireceğim. Oh. Electric floor. Şöyle gidelim. Gidelim. Videodaymışız. Bir an videoda değiliz sandım. Şöyle F beşte oynasak şunu daha güzel olur. Şöyle. Hop hop hop. Şöyle kenardan gidelim biz de. Ee, hop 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 hop. Buralar hep kırmızı. Hop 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 hop. Oh my god. Oh my god. Oh, oh, of ya. Gittik. Ama ilk üçteyim, bu kesin. Oyunda değil, genel sıralamada ilk üçteyim. Kötü oldu ya. <clears throat> Hadi bakalım. Şu, şu iyi oynuyor sanki. Çok zıplıyor. Şu gider bence. Bir o gitti. Uf, baya kırmızı oldu etraf. Şu yeşilli iyi oynuyormuş valla. Hemen önünü kesti. Uf, orada iyi hareket çekti. Zoom yapalım şöyle. Gidelim. Ve yeşilli mi kazandı? Hayır, dördüncüymüşüm. Önemli değil. Fanuslara girmemek önemli değil. Ama güzel oyundu.
Our best results yet.
Aa, fanuslardaymışım la.
Thank you for your participation.
Uhu dostum, ne yapıyorsun?
Free to go.
Hey dostum. Hey dostum, ne yapıyorsun? Ben fanuslardayım. Bir bölüm daha çekip e, videoyu bitiririz arkadaşlar. Dostum. Zah. E, şöyle bir oda bulsak. Şu o değil. Onda bir kişi var. Şuna girelim biz. <clears throat> Evet. Güzel oynadık la. Şu doktorcuk nereden geliyor? Şuradan geliyordu değil mi?
Doktor neredesin doktorum? Ben de doktorum. Doktor Kaya. <clears throat> altmış F P S alıyoruz ya. Şöyle şunda da öyle yine fanusa girsem süper olur. Ya böyle yeni şeyler gelecek arkadaşlar. Çoğunlukla böyle mini games çekeceğiz. Hunger Games çekeceğiz. Murat, Ruhat da bilgisayarını aldığında onunla da çekeriz. Aha, oyun başlıyor. Uf. Şöyle. Doktor. Doktor geldi.
<clears throat> If I could have your undivided attention, please.
<clears throat> Ne konuşuyorsun lan?
Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Oh yeah. Hangi oyunlar? Fight.
Whack-a-Mob!
Of.
Electric Floor!
Bu güzel.
And Boat Wars!
Fight. Bot varsa güzel. O da biraz okunu kullanmamalı.
Good.
İyi oynadık, iyi.
Great, in fact. Let's begin.
Şunda da şöyle fanuslara girsek süper olacak.
Initializing teleportation field.
Tamam. <clears throat> İnsan olabilir. Şunu sevmiyorum ya fazla. İşte moblar çıkıyor, onları okla vuruyorsunuz. <clears throat> Şöyle yakınlaşalım direkt. O ilk kilimizi aldık, ikinciyi aldık. Uf. Üçüncüyü aldık, üçüncüyü. Şunda da çok konsantrasyon gerektiren oyun bir. Of, ona ben vuruyordum. Yine üçüncüyüm. Gidip geliyorum da. Şöyle şunu indirsem. İndiremedim. Şu taraflara biraz vurayım. Aldım. Of, yine üçüncüyüm ya. Bir türlü şu üçüncülükten çıkamadım. Şunu, şunu şöyle oynayalım. O şu altın çocuk benim. Zaten burayı yapamıyorum. Normalde de yapamıyorum. İnsanın kolu ağrıyor ya. Parmaklarım ağrıdı. Ay ay ay. <clears throat> Of, iyi kill aldım ya. Sonradan. Of. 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 Olmadı. Beşinciydik ya.
Senden bunu beklemiyordum. Olmadı. Önemli değil. Herkese G G yazar anca. Daha yeni de F beşte oynamayacağım bu sefer. Normal oynayacağım. Şu kenarlardan gideriz. <clears throat> Gıcık tuttu ya. Şöyle şuradan gidelim. Hemen öldü de. Demek adam A F K'ymış. Şuradan morlar var. Şöyle gidelim. Perfect. Of. İyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz. Şeylerin değişmesi nedeniyle de bilgisayar kasıyor ya. Of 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 of. Hadi şöyle biraz şuradan. Ah, geçemedim ya. elli saniye de var daha. Kötü oldu ya. İlk oyundan da puan alamadık. Bundan da alamadık. Kötü oldu bu. Şu güzel oynuyor ya. Şu dikkatli oynuyor. Uf, orada iyi hamle yaptı. Uf. Bence bu kazanacak. Şu Dark Sniper. Hadi la, ölsenize. Aha biri daha öldü. Aha Dark Sniper'ımız da öldü. Şu da öldü. Şu iyi taktik yaptı ha şu. Şu şu. Hala koşuyor. Şöyle dursan ana. Sıfır puanız ya. Bana yakışır mı? Bot varsa iyi oynarız ya. Bot, bundan da botlara vuruyorsunuz. İşte elinize ok geliyor. Botlara vuruyorsunuz. Botları düşürüyorsunuz. Ben niye buraya gidemiyorum? Ya gitsene. E, gittim de. Şöyle indirsek şunu. Uf, iyi kötü. Allah. O anı aldık da. Üçüncü yok. Of. Güzel vurdum. Goodbye. Goodbye. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Sana da görüşürüz. İyi oynuyorum ha. Birinciyim. Oh. Of. Hala birinciyim. Önemli değil. Şuradan. Şuna vuralım. Bunda iyiyim. Of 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 of. Oh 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 oh. Çok karıştı ortam orada. Yes. Oh yes. Vuramadım ya. Şöyle birincilikle bitirsem en azından bu oyunu. Sen beni öldürmüştün ha. Öldün oğlum, sen öldün. Sen de öldün. Sen yine öldün. Sen de öldün. Oo! Üst üste killer alıyorum.
Üstte kill alan e, oyuncu abonelerini coşturuyor. Of. Of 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 of. F üçe çekelim, kastı bir an bilgisayar. Ben bilgisayarda iyi bir sistemim olmasına rağmen şey olduk ve bu oyunda birinci olarak ikinci olduk ve yine fanuslardayız dostum.
Oh, goody! You've excelled yourself throughout these experiments.
Fanus! Neden beni fanuslara almadın? Doktor! Neden beni almadın fanuslara? İkinciyim burada. Hey! Senden beklemiyorum doktor. Şerefsiz. Ee, bu bölümün de arkası sonuna geldik arkadaşlar. Böyle mini gameslerin gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız e, like atarak ve yorum yazarak destek olabilirsiniz. Hadi görüşürüz.